Bugün bayram, bayramın ilk günü. Polis abiler var. Bir bayramlarını kutlayalım. Selamünaleyküm abi. Hayırlı bayramlar, öpeyim.
Aleykümselam. Hayırlı bayramlar.
Vallahi öpeyim.
Yok yok. Lan, lan bir dur.
Lütfen öpeyim.
Lan oğlum.
Abi öpeyim.
<laughs>
Abi ne haber? Hayırlı bayramlar.
İyi hayırlı bayramlar. Ne al.
Ama bana para ver.
Alsana.
<laughs>
Burada işte. Alsana.
Abi bana para ver.
Alsana.
Bu ne?
Şeker.
Abi hayır, şeker iste.
Bayram mübarek olsun. Şeker de al, şeker al al.
Al abi, ben sana vereyim. Para ver bana.
Al lan. Al.
<laughs> Abi bayram harçlığı var mı? Yok, bayram harçlığı abi.
Merhaba.
Bayram harçlığı abi. Abi bu ne?
<laughs> Kardeş.
Oha, ben bunu önce beş yıl önce gördüm ben şu parayı.
Bak bunlar var ya.
<laughs>
Bunları Biraz önce para çekti, haberin olsun. Bu, bunlar,
Vallahi mı?
bunları biriktirdim, para istersin diye sana getirdim.
Ne?
Ya al arkadaş, yemin ediyorum bir saattir başımızın etini yedin ya.
<laughs>
Al.
Ya sayma sayma.
Al.
<laughs> Teşekkür, şu bozuğu da versene.
Onu da buna verek ne? Al kız.
<laughs>
Al kız. Al kız bayram harçlığı bak.
Ah.
Bunların maddi değeri yok bak. Bunlar manevi.
<laughs> Alsana.
Al kız. Sakladaki polis abiden aldım ya.
Ha bunda sıcak hissettim bak.
Sıcak mı para? <laughs> Bakayım. <laughs> Soğumuş.
<laughs> Bana gelince soğudu değil mi?
Vallahi aldım verdim, hayrını gör.
<laughs> Hayırlı bayram. Allah'a emanetsin.
<laughs> Eyvallah.
Görüşürüz.